Buyuruyor ki اِذَا كَانَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ نَادِي مُنَادٍ. Kıyamet günü olduğunda bir seslenici şöyle seslenecek. Demek Allah bir meleğe nida ettirecek. Men kâne ecruhu alallah. Ecri mükafatı Allah'ın üzerine olanlar nerede? Diye seslenecek. Fel yedhulil cenneh. Gelsin de cennete girsin. Tabii kıyamet meydanı yani. İnsanlar şaşıracak. Denilecek ki men zellezî ecruhu alallah. Ya ecri mükafatı Allah'ın üzerine hak olan kim ki? Denilecek. Feyekumul afune anin nas. İnsanları gücü yettiği halde affedenler ayağa kalkacaklar. Ve yedhulûnel cennete bi gayri hisab. Hesapsız bir şekilde cennete girecekler. Onlara hesapta yok. Yani öfkemizi yenebilirsek bakın neler var neler. Hurilerden geçtik bak hesapsız cennet var yani. Allah'ın izniyle. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki Leyse şedidu bis sur'ati. En şiddetli güçlü pehlivan ellezî yasra'un nâse kesîran bi kuvvetihi. Kuvvetiyle insanları durmadan devirip tuş eden adam değildir. Güreş deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güreşini biliyor musunuz? Güreş sünnet diyoruz ya. Mekke'de bir adam vardı böyle. Öyle bir güreşçi ki kimse karşısında duramıyor onun. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısına çıktı. Dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, gel dedi senle güreş tutalım, beni yenersen Müslüman olacağım. Adam tabii dev gibi bir şey. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam korkar mı? Tamam dedi, hadi gel bakalım. Adam tabii hem güreşçi hem dev gibi bir şey. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu çocuk gibi hemen yere devirdi. Olmadı dedi, bir daha yapacağız. Tamam dedi. Bir daha yaptılar, Efendimiz yine onu devirdi. Bir daha devirince dedi ki ya dedi ben Müslüman olmayacağım ama sen bunu gizle herkesten, olur mu? Bir zaman sonra o zat Müslüman oldu. Çıktı Mekke'nin işte bir böyle şeyine artık, o tepe bir yer, insanların herkesin görüleceği bir yer. İnsanları çağırdı. Ey insanlar gelin bakalım buraya. Herkes toplandı. Allah Allah, ne diyecek acaba? Beni tanıyor musunuz beni? Sen dedi işte bizim baş pehlivanımızsın, en güçlümüzsün, şöyledir böyledir. Yok, bilemediniz. Ben Muhammed Aleyhisselam'la güreş yapıp ona yenilenim. Efendimiz'e yenilmek de şeref tabii, değil mi? Öyle gururlandı Efendimiz'e. Ha Efendimiz ne buyurdu? Asıl pehlivan güreşte güreşçinin sırtını yere getiren değil. İnnemeşşedîdüllezî yemliku nefsehu indel gadab. Asıl güçlü pehlivan öfkelendiği zaman nefsine sahip olabilendir.
Kızdığın zaman yani bir bugünden sonra biraz kendimizi bir yoklayalım. Değil mi? Şu an tabii hepimiz o keyif çatıyoruz yani. Anlatıyoruz da anlatıyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz ama iş öyle değil. Öfkelendiğimiz zaman şu hadisleri hatırlayabileceğiz mi bakalım? Değil mi? Bu anlatılanlar öfkelendiğimiz zaman bize lazım olacak.